Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Dediğim gibi elimde olsa yemek de yemem. Tuvalete de gitmem. Onları mecbur olduğum için yapıyorum.
Ne olmasını istiyorsun? Yani bir hayalin falan var mıydı?
Yok, hiçbir şey yok. Bir şey olmasını istemiyorum yani. Düzelmeyeceğim de yardım falan istemiyorum. Kendileri çabalıyor işte bir şekilde ama boşa.
Yani bu şekilde sen daha iyi hissediyorsun.
Yani ben istemiyorum yaşamak. Yaşamak istemiyorum derken dışarı çıkıp bir şey yapmak istemiyorum yani. Ben burada oturacağım.
Daha mı uzundu?
Daha uzundu, kestik.
Evet, zar zor kestirdik.
Yani kısaca işte hayatın, hayat mükemmel değil. İnsanlar zaten şey der yani. İşte hayat inişli çıkışlı ama güzel. Ben tam tersini diyorum işte, güzel değil. İnişlerini istemiyorum. Çıkışlarına değmez. Yani genelde uyanıyorum. Tuvaletimi falan yapıyorum. Yemeğimi yiyorum. Mecbur olduğum için, yoksa onları da yapmam. Gerek yap, e, mecbur olmasam yapmam onları da. Sonra oturuyorum işte. Telefonla falan oynuyorum. Yoksa duvarları izliyorum. Akşam olmasını bekliyorum. Akşam olunca işte uyku saatini bekliyorum. Uyuyorum. Genelde elimdeyse geç saate kadar oturuyorum ki gün hemen bitsin. Bütün gün boyunca uyuyayım. Böyle geçiyor günlerim. Depremden iki ay önce kapattım kendimi eve. Ama ondan önce zaten yavaş yavaş şey oluyordu yani. Hayata karşı bıkkınlığım başlıyordu yavaş yavaş. O iki ay önce sadece tam artık eve kapattım kendimi.